Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Kuruluş Osman dizisi hakkında biraz konuşalım. Bakalım dizimizin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor. Kuruluş Osman 92. bölüm fragmanı nihayet yayınlandı. Fragmanda Nikola'nın esir düştüğün Akdemir'in Üstad ve diziye yeni bir Bizans komutanının dahil olduğu Osman Bey'in teklifini görüyoruz. Bir önceki analiz videosunda Usta Arius ve Nikola'nın baskın vereceği ancak bu baskının başarısız olacağını görmüştük. Osman Bey'in eline ne olduysa bu bölümde esir düşecek. Osman Bey sonrasında Akdemir Üstad Arius'unu sokarak Usta Arius'u tuzak kuracak. Ağır bir kayıp verecektir. Bakalım bir de sorun olan fragmanda Osman Bey'in Nikolo'yu boğduğunu görüyoruz. Bence Osman Bey Nikolo İnegöl Fatih'in öleceğini düşünüyorum. Peki sizce Nikolo nasıl ölür? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve bir Kuruluş Osman dizisi analizimizin daha sonra geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere.